Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on dördüncü ünitenin alıştırmaları için beraberiz arkadaşlar. Evvelen birinci alıştırmamız. Bakalım hemen soruları cevaplayınız demiş. Kemdâmet ne kadar devam etti? Hilafeti Ömer bin Abdülaziz. Ömer bin Abdülaziz'in hilafeti ne kadar devam etti? Selasine şehran. otuz ay devam etti. Evet. Maza gale ne dedi? Li zevcetihi, zevcesine, eşine Ömer bin Abdülaziz. İndema raca'a döndüğünde, ila beytihi evine döndüğünde eşine ne dedi? Ve bimaza ecabethü ve ona e, nasıl cevap verdi? Eşi ona nasıl cevap verdi? Evet. İnni bi'tü'den başlıyor arkadaşlar. Ben kendimi Allah'a adadım e, dedi. Buradan başlıyor. E, sonuna kadar, yani şuraya kadar sorumuzun cevabı badel yemiye kadar. Onu metinden yine bakıp anlamını e, tekrarlayabiliriz. Evet. Limaza etfe'e niçin söndürdü? Ömer'u bin Abdül, Abdülaziz, Ömer bin Abdülaziz neyi söndürdü? Eşşem'ate mumu. Ömer bin Abdülaziz mumu neden söndürdü? Niçin söndürdü? Ve talebe istedi. Niçin istedi? Şem'aten bir mum. Öyle mum ki uhra başka, diğer bir mum. Niçin başka bir mum istedi? Evet, bunun hatırlıyoruz arkadaşlar sebebini bizler, niye olduğunu. İnne şem'ate leti ra'eyteni e, diye başlayan ibaremiz. Senin gördüğün bu mum e, Müslümanların Beytülmaline hazinesine aittir. Ben seninle devlet işlerini konuşurken, insanların ihtiyaçlarını konuşurken bunu kullandım ama e, kendi durumumla ilgili bana soru sorduğunda bunu söndürdüm ve kendi mumumu yaktım demişti. Ee, evet, inne şem'ateden şem'atiye kadar olan ibare sorumuzun cevabı oluyor yani. Evet. Men erade kim istedi, neyi istedi? En yetekeffele. Kendisini kefil bırakmasını. Kime kefil bırakmasını, vekil bırakmasını? Bir evladihi evlatlarına nerede kefil bırakmasını? Ba'de vefatihi vefat ettikten sonra. Vefatından sonra evlatlarını kendisine kefil bırakmasını kim istedi? Ve limaza ve bunu niçin istedi?
Evet, bunu da hatırlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, bunu isteyen Müslime bin e, Abdülmelik idi. E, bunu niçin istedi? Çünkü e, kendisi vefat ediyordu. Yani emri hak ona gelmişti. Gelecek olan, inecek olan şey ona da gelmişti. E, küçük çocukları vardı ve malı yoktu. Bu yüzden istedi. Evet, yani e, bu ibaremiz ne oluyor? Sorumuzun cevabı oluyor. Evet. Keyfe kâne nasıldı? Halü ziabi e, kurtların durumu meal egnami koyunlarla nerede durumu? Fi zemeni Ömer. Ömer bin Abdülaziz zamanında kurtların e, kuzularla olan durumu nasıldı? Evet, nasıldı arkadaşlar? Evet, makâne yâdu alel a'nam. Kurtlar kuzulara, koyunlara saldırmazlardı. Evet, bu şekildeydi. Burası sorumuzun cevabı kısaca. Evet, eyne tüvfiye nerede vefat etti Ömer bin Abdülaziz ve meta ne zaman? Nerede ve ne zaman vefat etti? Evet. Ee, Halep'te vefat etti ve miladi yedi yüz yirmi senesinde. Evet. Burası da sorumuzun son cümlemiz, sorumuzun cevabı. Ve doğruları ve yanlışları işaretleyeceğiz. Kâne idi, Ömer bin Abdülaziz idi. Racülen bir kişiydi. Öyle kişi ki tagiyen takva sahibi. Yine öyle kişi ki şididel muhasebe. Çok sorgulayan. Neyi çok sorgulayan? Li nefsihi, kendini. Evet. Ömer bin Abdülaziz takva sahibi ve kendini çok sorgulayan, çok hesaba çeken bir kişiydi. Doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. Ba'de bey'atin nasi, insanların biatinden sonra, kime biatinden sonra? Li Ömer bin Abdülaziz, Ömer bin Abdülaziz'e biatından sonra ehrece çıktı, ennase insanlara, yani insanların karşısına çıktı. Minel kasri sarayında insanların karşısına çıktı. Doğru mu? Hayır, yanlış. Mütevazi evine geçti. O köşkte yaşamadı anladığımız kadarıyla.
Emera emretti Ömer'u, Ömer bin Abdülaziz kime emretti? Zevcetehü, eşine. Neyi emretti? En tu'ide, geri vermesini. Neyi geri vermesini? El huliyye, takıları, süsleri, zinetleri ve mücevherati, mücevherleri nereye geri vermesini? İlâ beytil mali, beytül male, devlet hazinesine. Ömer bin Abdülaziz eşine e, takıları, süsleri, mücevherleri Beytülmal'e geri vermesini emretti. Doğru mu? Evet, doğru. Feriha sevindi, ferahaladı, sevindi. Kim? Ömer bin Abdülaziz sevindi. Niçin sevindi? لِأَنَّهُ büyü'a bil hilafe. Hilafete getirildiği için. Normalde büyü'a biat, biat edildi. Bil hilafeti, hilafet konusunda ona biat edildi. Ama ne diyoruz? Hilafete getirilmek. Hilafete getirildiği için Ömer bin Abdülaziz sevindi. Hayır, bu da elbette ki yanlış. Sevinmedi. O paragrafı tekrar okuyabiliriz. Terake bıraktı, terk etti, bıraktı Ömer'u, Ömer bin Abdülaziz kime? Le evladihi, evlatlarına. Neyi bıraktı? Serveten, serveti, öyle servet ki kebiraten, büyük bir servet bıraktı. Evet, elbette ki bu da yanlış. Sebebi de son paragrafımızda mevcut. Oradan bakabiliriz. Evet, burada da eşleştirmelerimizi yapacağız. Lem tekün olmadı. Ne olmadı? Hilafetühü, hilafetü Ömer, Ömer bin Abdülaziz'in hilafeti. Niçin olmadı? Limeksebin bir kazanç için, dünyeviyin dünyevi bir kazanç için, ev şehvetin veya ihtiras için, arzu için olmadı. Belce aleha, belki muhakkak hilafeti yaptı. Ömer bin Abdülaziz hilafeti yaptı. Kim için yaptı? Lillahi, Allah için. Daha ve hizmetil müslimin, Müslümanlara hizmet için hilafetini yaptı. Yani bu hilafetini buna vesile yaptı diye bu şekilde biri bu şekilde bu cümleyle birleştirmiş olduk. Evet. Terake terk etti Ömer bin Abdülaziz. Neyi terk etti? Kasral hilafeti, hilafet köşkünü terk etti. Ve celese oturdu fi gurfetihi odasında, el mütevaziyati mütevazi odasında, fi beytihi evindeki evindeki mütevazi odasında oturdu. İnne ze'abe muhakkak kurtlar fi asri Ömer bin Abdülaziz, Ömer bin Abdülaziz'in hilafeti döneminde e, makanet ta'tedi saldırmadı alel agnami koyunlara. Ömer e, bin Abdülaziz döneminde kurtlar kuzulara saldırmadı.
Kâne yüş'ilü sürdürüyor, söndürüyordu. Şem'ate beytil mali, beytül malin mumunu ne zaman söndürüyordu? İndema kâne yes'elü sorduğunda, o adam sorduğunda, dışarıdan gelen bir kişi vardı. Neden sorduğunda? Ana ahvalil müslimin, Müslümanların hallerinden, durumlarından sorduğunda Beytülmal'in mumunu e, söndürüyordu. Talebe istedi, minhü ondan, kim istedi? Yani Ömer bin Abdülaziz'den kim istedi? Müslüme bin Abdülmelik, Müslüme bin Abdülmelik istedi. Nerede istedi? İnde vefatihi, vefat ederken. Neyi istedi? En yükeffile, kefil bırakmasını, kimi kime kefil bırakmasını, evladehu evlatlarını, evlatlarını, bade vefatihi, vefatından sonra evlatlarını kendisine kefil bırakmasını, vasi bırakmasını e, istedi. Kâne idi. Kim? Ömer'u, Ömer bin Abdülaziz nedir idi? Yakra'ı okuyor idi. E, nerede? Kable vefatihi, vefatından önce e, okuyordu. Neyi okuyordu? Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune e, ayet-i kerimesini okuyor idi. Evet. Dördüncü alıştırmamız, Rabi'an dördüncü alıştırmamızda e, çoğulları vermiş bizlere, tekillerini sormuş arkadaşlar. Evet, e'anag, e'anagun tekili, unugun, boyun, boyunlar. Es'arun fiyat, değer, paha anlamında. Tekili si'run. Dumu'un gözyaşları, tekili dem'atun. Evet, egasi en uzak anlamında, tekili gasiyetün. Mescid-i Aksa'dan aklımıza gelebilir demiştik. Başka bir ünitede daha geçmişti bu kelime. Ruatün e, himaye eden, çoban olarak da kullanılıyor ama himaye eden, otlatan, güden, çobanlık eden gibi anlamlara geliyor. Tekili de ra'in, ismi fail kalıbı zaten. Bu da bunun e, çoğulu. Evet, hadis-i şerifte de geçiyor. Küllühüm ra'in ve küllühüm mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz birer çobansınız ve güttüklerinizden sorumlusunuz diye geçer. Oradaki ra'in, evet, aynı kelime.
Evet, çoğulları ve tekilleri vermiş, çoğullarını bulacağız. Şehvetün, ihtiras, arzu, çoğulu şehevetün. Gasrun, saray, çoğulu gusurun, saraylar, köşkler. Ya gulamı, ey gulam. Gulam, köle, uşak, hizmetçi ya da genç çocuk ya da oğul, delikanlı, genç anlamlarına geliyor arkadaşlar. Çoğulu gılmanün olarak geliyor. Garip, bildiğimiz Türkçe'de de kullandığımız garip. Çoğulu gureba, garibi gureba deriz Türkçemizde de. Masiyet, isyan, karşı gelme, günah anlamında. Çoğulu measi olarak geliyor. Burada M varsa tekilinde, çoğulunda da M vardır zaten başında. Measi, üstünlü bir mim, measi şeklinde geliyor arkadaşlar. Evet. Evet, birinci şemada zıtları, ikinci şemada da muradifleri soruyor bize. Zıtlara bakalım. Hala'a e, elbiseyi çıkarmak, lebise elbiseyi giymek. E, Rafa'a yükseltmek, hafeda alçaltmak, alçaltmak. Kerihe çirkin görmek, hoş görmemek, nefret etmek, ehabbe sevmek. Mekruh kelimesinden aklımıza gele, gelebilir. İbadet esnasında yapılması hoş görülmeyen şeyler. Kerihe'den ismi mef'ul mekruh. Ehabbe, muhibban, muhabbet kelimeleri sevmek anlamında oradan çağrışım yapabilir. Etfe'e itfaiye demiştik, söndürdü. Ee, evet, eş'alede yaktı, tutuşturdu anlamlarına geliyor. Şoleler diyoruz. Şoleden aklımıza gelebilir. Vecele korktu, ürperdi. İtmaenne, itminan yani huzur, güvenç duymak, sakin olmak, sakinleşmek, yüreği rahat etmek anlamlarına geliyor. Ela bizikrillah, estaizu billah, tetmainnül kulüp, tetmainnü. Allah, kalpler ancak Allah'ı zikir ile mutmain olur, huzura kavuşur. Ayet kelimesinden aklımıza gelebilir. İbteade uzaklaşmak. Evet, denada yaklaşmak. Evet, yaklaşmak, alçak olmak. Evet, anlamlarına geliyor. Dünya kelimesi de en alçak anlamında denadan ismi teftil müfret müennes oluyor. Dünyadan en alçak yer anlamında Allah katında diyebiliriz belki. Ee, buradan aklımıza gelebilir. Burada da muradiflerine bakacağız.
Evet, tevella üstlendi. Muradifimiz teselleme. Rağbetün istek, talep, rağbet etmek, iradetün muradifi. Radde geri çevirmek, iade etmek, eade muradifi. Evgade e, tutuşturmak, yakmak, eşale muradifi. Burada da söylediğimiz gibi ekasi en uzak, en uç. Bunun da muradifi etraf. Taraftan geliyor. Taraf, uç nokta, uç, sınır, kenar anlamında. Bu da ekasinin e, muradifi oluyor arkadaşlar. Uygun, münasip olan kelimeleri boşluklara dolduracağız. Evet, Ade döndü Ömer bin Abdülaziz ila beytihi evine mulinen ilan ederek, neyi ilan ederek? Enne e, men tevaza'a, kim tevazu gösterirse, lillahi Allah için tevazu gösterirse, rafe'ahu Allah onu yüceltir. Bunu ilan ederek evine döndü. Yani köşkü bıraktı, mütevazi evine gitti, köşkte yaşamadı. Adeta bu hadis-i şerifi men tevaze lillahi rafa rafeullah, bu bir hadis-i şerif mealidir biliyorsunuz. Bunu ilan edercesine evine gitti. Tereke terk etti. Burada da devamında da gelmiş zaten. Gasral hilafeti, hilafet köşkünü, halifelik köşkünü terk etti. Ve nezele gitti, indi, geldi. Gurfetehu odasına, el mütevaziyete mütevazi odasına girdi. Ve celese oturdu hazinen üzgün bir şekilde yeinnü inleyerek tahtevat atil mesuliye sorumluluğun baskısı altında inleyerek hüzünlü bir şekilde oturdu. Sümmested'a sonra çağırdı zevcehu eşini Fatıma'te eşi Fatıma'yı çağırdı ve gâle leha ve ona dedi ki İnni bi'tu nefsi lillah ben nefsimi Allah'a adadım. Fe in kunti eğer sen türidine istersen el işe yaşamayı me'i benimle fehayye hela buyur yaşa. Ve illa eğer böyle değilse yani benimle yaşamak istemezsen felhik e, felhagi e, sen katıl bir ehliki ailene katıl ailene geri dönebilirsin. Hazihil huliyyü bu süsler elleti telbisüneha bu giydiğin taktığın bu süsler talemine biliyorsun ki min eyne ente biha ebük onları e, baban onları babanın sana getirdiğini verdiğini biliyorsun. Ee, evet. Ruddiha sen onları ver. O takıları, süsleri ver. Kime, nereye ver? İla beytülmal, beytülmale, devlet hazinesine sen onları ver, iade et, oraya koy onları diye söyledi.